Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsviçre'den Murat. Arkadaşlar bugün Cuma, ikinci videom. Ee, bu sabah bir video yaptım, yükledim. Lokantadaki e, fiyatlar üzerine. Ee, şimdi istek üzerine bir video daha yapıyorum. İsviçre'deki ev kiraları, e, daire kiraları, e, isterseniz aceleden bir de bakalım. E, satın almak isterseniz daire, evlerin e, fiyatları ne kadar? Yine ben bilgisayara çevireyim kamerayı. Siz de kendiniz resimlerden görün. Bir dakika. Evet. Arkadaşlar bu videolara e, televizyondan bakarsanız dikkatimi çekti. E, yazılanları da süper görürsünüz. İlk önce ben e, hazırladım e, dairelerin fiyatları kiralık. Bilgisayara e, şöyle yazdım. Benim oturduğum yerin yerden on beş kilometre civarındaki daireler kaç para? Bunun içindeki dairelerin fiyatları nasıl değişiyor? Dairenin yeniliği, eskiliği, büyüklüğü, şehir içinde mi, istasyona yakın mı, yanında otobüs durağı var mı, alışveriş imkanınız var mı? Bunlar tabii fiyatı değiştiriyor. Şimdi burada gördüğünüz mesela iki buçuk odalı bir daire elli yedi metrekare dokuz yüz doksan frank. Şuna bir tıklayayım. Balkonu böyle, dışarıdaki görüntüsü böyle. Tabii ufak bir daire bu. Oturma odası, yatak odası, giriş, banyo. Bakın bu da mutfak. Mutfak. Şimdi bakalım dokuz yüz doksan frank. Her şey içinde bunun. Yani kalorifer filan içinde sekiz yüz altmış frank normal, yüz otuz frank kalorifer içinde, kalorifer filan, su sonunda dokuz yüz doksan. Yalnız ceyran su özel olarak bir daha gelebilir. Kullandığı ne kadar insan kullandıysa onun da bir rolü oynuyor. Bu iki buçuk odalıydı. Şurada var bir tane üç buçuk. Lichtensteig diye bir yerde bin iki yüz kırk frank. Bu da aynı yerdeymiş. Bir oda büyük. Bakın arkadaşlar bu iki buçuk oda dokuz yüz doksan. Bu üç buçuk oda bin iki yüz kırk frank. Burada var Wilen bei Wil. Bizim yanımızdaki köy bu. Dört buçuk oda yüz on metrekare büyüklükte bin beş yüz yetmiş frank. Bu e, büyüklüğüne göre arkadaşlar ucuz sayılır.
E böyle baktım mı fena değil. seksen yıllarından kalma bu banyolar filan. Kaloriferli, yerden kaloriferli değil. Ama terası filan var bakın. Yalnız bu parasını hak eder. Bir dakika. Hepsi içinde mi? bin beş yüz yetmiş frank hepsi içinde. iki yüz frankta. Yalnız mesela e, araba koymak için garajda lazımsa o da özel olarak ödenmesi lazım. Bir de mühim olan okulun uzaklığı. E, bakkal hemen yanında bir bakkal var. doksan metre sonra otobüs durağı varmış. Bunlar İsviçre'de fiyatları değiştiriyor. Ee, burada üç buçuk odalı var bir tane. bin sekiz yüz kırk franka. Bu şimdi biraz pahalı. Bundan pahalısı da var. İsterseniz bakalım. Bu yenidir bu. Yani resimlerden de belli zaten. Görüyorsunuz modern mutfak var içinde. Bu yeni, onun için bu biraz pahalı. bin sekiz yüz kırk. Yalnız bundan pahalısı da var. Burada var dört buçuk odalı iki bin iki yüz frank. Türk parası yirmi iki bin T L. üç buçuk oda bin yedi yüz yetmiş frank, dört buçuk oda bin yedi yüz altmış frank, dört buçuk oda iki bin iki yüz. Bu müstakil evin içinde bir daire. Burada iki, daha iki daire var. Birisi işte bu dört buçuk odalı. bin sekiz yüz elli dört buçuk. Bunlar arkadaşlar normal fiyatlar. İsterseniz şimdi bir de satın almak için bakalım. Kaufen diyelim. Daire kalsın bakalım. Ondan sonra da müstakil ev fiyatlarına bakarız. Burada bir satılık var. üç buçuk oda, yüz on dokuz metrekare, altı yüz otuz altı bin frank. Bu konuya gelince de arkadaşlar İsviçre'de e, Weinfelden'miş. Bayağı modern. İsviçre'de e, dairelerin, evlerin hepsi hipotekli arkadaşlar. E, bu konuda daha fazla söylenecek şeyler var ama kamerayı bana çevirince e, size anlatacağım onları. İki buçuk oda üç yüz yirmi bin. Bu mesela ucuz. Yani yalnız yaşayan bir insan için biraz parası varsa üç yüz yirmi bin frank bu ucuz. Değer yani alma. Ee, biraz sonra bunu beraber hesaplayacağız. Bir dakika.
Bir de bunlar daire paraları. En alttaki daireler pahalı, en üstteki daireler pahalı. Yeni yapılanlar dört buçuk, beş buçuklar, hatta bir milyon frank istiyorlar onlara. Bunların hepsi iki buçuk, iki buçuk, üç buçuk göstereceğim de yok. Üç buçuk, üç buçuk, iki buçuk. Evet arkadaşlar bakın üç buçuk oda altı yüz kırk beş bin frank. iki buçuk oda altı yüz kırk beş bin frank. Yani gerçekten fiyatlar tuzlu. Ee, şeyi değiştirelim. Suhe'yi e, değiştirelim. Bir dakika. Şuraya dört buçuk, beş buçuk diyelim. Bunun fiyatını söylemiyorlar ama şu görüntüye bakarsak işte bu bir milyon falan vardır en az. Evet, bir milyon dört yüz yetmiş bin. Bunu söylemek istedim evvel, biraz evvel. Bu yeni bir daire olması lazım. Evet, görüyorsunuz süper modern, yalnız mobilyasız. Bunlar büyük terası var. Size bunu aceleden göstermek istedim. Yani bakın fiyatlara bakın. Bir, bir buçuk milyon frank. Bunun arkasına bir sıfır daha koyacaksın. Benim aklım yetmiyor bunu hesaplamaya. on altı milyon mu oluyor Türkçe? Evet, on altı milyon oluyor Türkiye'de T L olarak. Şimdi bir de evlere bakalım arkadaşlar. House, beliebig, beliebig. Altı buçuk odalı sekiz yüz yirmi bin frank. Ya bu iki oda ev değil ki bu. Bunlar eski evin içinde satılan, ama ben ev dedim. Bana neden böyle şey yapıyor bu? İki buçuk. Bir dakika ben bunu değiştireyim. Ya iki buçuk odalı ev olur mu kardeşim ya?
Heh. Ev dediğin altı buçuk oda en az olması lazım. Yani yedi odalı yedi otuz beş, altı buçuk odalı yedi elli, yedi yüz doksan beş, sekiz yüz doksan, sekiz yüz doksan beş, dokuz yüz seksen beş, teras evleri deniyor buna. yedi buçuk odalı dokuz yüz seksen beş, dokuz yüz doksan beş, bir milyon yüz otuz bin, bir milyon yüz doksan beş bin, bir milyon iki yüz bin. Bu yeni. Bu ev yeni. Evet. Şimdi arkadaşlar İsviçre'de e, kamerayı bana çevireyim. Bir dakika. Oldu mu? Evet. Arkadaşlar İsviçre'de bir dakika. E, bir daire, bir ev satın almanız için yüzde yirmi banka sizden peşin istiyor. Yani o ödemeyi bir yapıyorsunuz. E, hesap çok basit. Diyelim ki bir milyon franklık bir daire, bir ev alırsanız iki yüz bin frank peşin vermeniz lazım. sekiz yüz bin franklık bir daire ev alırsanız yüz altmış bin frank vermeniz lazım. Bunu sırf banka istiyor. Tabii size de bir kırk elli bin de kenarda olursa, çünkü yeni bir eve, daireye taşınıyorsunuz. Bunun bir sürü masrafları var. Ee, belki bir, bir şey hoşunuza gitmez, değiştirmeniz lazımdır. Ev mesela eski ise duş hoşunuza gitmez, mutfak hoşunuza gitmez. Ee, yani bir, büyük bir stok para lazım. Şimdi beraber hesaplayalım. Diyelim ki sekiz yüz bin franklık e, bir ev aldınız. E, yüz altmış binini peşin verdiniz. E, geri ne kaldı arkadaşlar? altı yüz kırk bin kaldı. altı yüz kırk bini böl yüze çarp. Şimdiki hipotekler sıfır dokuzdan beş bin yedi yüz altmış frank yapar. Size bir şey göstereceğim onun için, bir dakika. Bunun aylık dört yüz seksen frank faizi var. Biraz evvel evlerin fiyatlarını gördünüz. Burada İsviçre'de e, evin borcunu hiçbir sefer bitirmiyorsunuz. Size banka yalnız mecbur tutar. dört yüz seksen frank e, bunun e, faizi der. bin frank da böyle der. Ödeme yapacaksın. O da birikiyor o kontoda.
İhtiyaç olduğu zaman alabilmek, ihtiyaç olmadığı zaman o parayla ipotekin mesela bir elli bin frankını ödemek, elli bin frank birikince. Burada İsviçre'de neden e, hipotekli hepsi? Burada İsviçre'de evi komple öderseniz çok vergi veriyorsunuz. Ama ödemezseniz biraz evvel hesapladığım o beş bin küsür e, frankı e, vergiden düşebiliyorsunuz. Kazancınız azalıyor, ona göre düşüyor. Öbür kesintileriniz de var, ona göre daha az e, vergi veriyorsunuz. Bu vergide ne kadar oynar? bin beş yüz, iki bin, iki bin beş yüz frank yapar senede. on senede ne yapar? yirmi yirmi beş yapar. otuz senede ne yapar? Yaptı yetmiş yetmiş beş bin. Hesap bu kadar kolay arkadaşlar. Onun için İsviçre'de e, mümkün olduğu kadar e, bütün e, arkadaşlarıma, vatandaşlarıma, herkese söylüyorum. Elinizden gelirse muhakkak kendiniz bir şey alın. Tabii ki diyeceksiniz yüz altmış bin frank, iki yüz bin frank e, zor biriktirmek. Tabii ki zor. Zaman lazım, çaba lazım. İşten atmaz, dişten artar yazmıştı geçen sefer Hüseyin abim. Hüseyin abi selamlar Almanya'ya. Hayırlı cumalar sana da. Ee, bizim kızımız e, bu sene e, bir ev buldular. Buradan üç köy öbür tarafta, altı kilometre buraya. Biraz e, yanda kaldığı için, orada dükkanlar mı falan olmadığı için, otobüs durağı olmadığı için güzel bir ev buldular. bin metrekare arazinin içinde yedi yüz altmış bin franka. Biraz da şansları vardı. Hemen kaptılar. Devamlı para biriktirdiler. İkisi de çalışıyor. Karı, karı koca çalışıyorlar. Devamlı sıktılar parayı. Helal olsun. Büyük bravo. Ee, evi satın aldılar. Hatta banyosunu, duşunu e, yeni yaptırdılar. Yani yeni fayans, yeni mobilya, yeni duş kabin hepsi içinde yani. Ve çok süper oldu. Evi evde kendisi de sağlam bir ev. E, hepsi içinde. Kaloriferi, maloriferi, altında garajı. Kaç oda? Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi odalı ev. Ve bunun daha kalorifer dairesi var, çamaşırhanesi var, arabayı koyma yeri var, evin üstünde çatısı var filan fincan. Arkadaşlar demek istediğim, Elinizden geldiği kadar mümkün olursa İsviçre'de zaten yirmi otuz sene, kırk sene kalacaksanız daha gençken, gençken alırsanız sizin için daha iyi olur. Ona göre faiz ödersiniz, ona göre para biriktirirsiniz. Ee, ödediğiniz para yanmaz. Öbür türlü ev kiralıyorsunuz. Siz bin sekiz yüz iki bin frank veriyorsunuz. Gidiyor. Oradan geri dönüş yok. Yani büroda çalışan hanımın maaşını siz ödüyorsunuz. Ev sahibinin kazancını siz ödüyorsunuz. Elinizden geldiği gelirse İsviçre'de ev satın almak en büyük e, bir şans yani. Ödediğiniz para bir miktarı birikmiş oluyor ve vergiden de düşebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, inşallah e, hoşunuza gitmiştir. Bu verdiğim bilgiler işinize yarar. E, beni beğeniyorsanız bir like verin. Abone olmadıysanız abone olurum, olun. E, gurur duyuyorum abone olduğunuz zaman. Söylenecek ne kaldı? Ev kiralarını da yaptık bu filmi. Ee, bir film daha ya, hatta çocukluğum, gençliğim videosu gelecek. Belki onu yarın yaparım arkadaşlar. Bugün öğlenden sonra ufak bir işim var. Onu halletmem lazım. Ee, ama yarın yapabilirim, evet. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın. Benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.